Arkadaşlar merhaba. Hepiniz hoş geldiniz. Muhteşem bir içerikle karşınızdayım. Gerçekten muazzam kazançlar elde ettik. Birçok arkadaşım bilmiyor ve bugün Telegram grubumda paylaştım. 3000 dolar, 4000 dolar kazanan arkadaşlarım oldu. Yani herkesi tebrik ediyorum. Bizi takip etmek arkadaşlar gerçekten ayrıcalıktır. Biz başkaları gibi arkadaşlar boş vaatlerde bulunmuyoruz. Kanalımız aktif bir şekilde çalışıyor arkadaşlar. Sizler için her zaman iyi projeler getirmeye çalışıyorum. Bazen kapanan yatırım siteleri yüzünden çok kötü yorumlar da aldık. Sistem sahibi olmakla suçlandık. Ama belki şu an bilmeden nasıl arkadaşlar 3500 dolar, 3600 dolar, 5000 dolar kazandınız onu göreceksiniz. Güle güle harcayın. İnşallah arkadaşlar böyle kazanmaya devam ederiz. Bir arada arkadaşlar ZKS tokenden 150 dolar falan kazanmıştık ama buradaki kazanç muazzam. Ampl Forth arkadaşlar bu AMPL token diye geçiyor. Kimler kazandı? Öncelikle onu söyleyeyim. Trust Wallet diyeyim. Trust demeyeyim. Trust Wallet cüzdanında bakın önemli nokta. 30 Mart'tan önce Ampl token saklayanlar şu an çok güzel para kazandı. Şimdi peki arkadaşlar hocam biz bunu nasıl kazanmıştık? Hemen size anlatayım. Hatırlayın aylar önce belki bir yılı geçti. Sizlere Publish 0x 0x diye bir sistem. Makale okuyarak para kazanacağınız sistem videosu çekmiştim. Ve gerçekten sizlerden de çok güzel geri dönüşler gelmişti. Kullanan arkadaşlarım olmuştu. Burada yazarlık da yapabiliyordunuz. Ve arkadaşlar burası bize farklı farklı tokenler kazandırıyordu. Zaman zaman buradaki kazanç tokenleri değiştirildi. Bakın burada şu an kazanılanlar neler size göstermek istiyorum. Dikkatli bakalım. Ethereum, Ampl Forth, AMPL diye geçiyor. Bakın dikkat edin ve iFarm diye geçiyor. 30 Mart'tan önce buradaki biriken bakiyenizi eğer Trust Wallet'a gönderdiyseniz arkadaşlar bu ödülü alabiliyorsunuz. Bakın ben ödül alamadım, açık konuşayım. Burada bir arkadaşlar bu açıklığı bunu bir giderelim. Bir ref geliri falan da yok yani, onu da belirtelim. Zamanında kazandık tamam referanslardan ama ben bunu Trust Wallet cüzdanıma çekmediğim için, çünkü fee ücretleri yükselmişti. O yüzden faydalanamadım. Ödül hiçbir şekilde alamadım ama birçok arkadaşım çekmiş. Bakın şuradan payment kısmına gelince şu an çekmeye çalışsanız arkadaşlar bir işe yaramaz. Şu an buradaki bakiyenizi sakın gidip Trust'a aktarmayın. Alamazsınız ödülü. 30 Mart'tan önce yapanlar aldı ödülü. Benim bakın şu an cüzdanımda göstermek için yapıyorum. 14 küsür tane AMPL var. Eğer bunu atsam inanılmaz para kazanacaktım. Belki arkadaşlar 13-14 bin dolar param olacaktı ama dediğim gibi arkadaşlar aktarmadığım için olmayacak. 30 Mart'tan önce dediğimiz gibi hemen bakın şöyle bir şey yapalım isterseniz.
Bizim burada ne artımız oldu insanlara? Publish'i tanıttık arkadaşlar. Orada size bu tokenden veriyordu. Bakın 1 dolarlık, yarım dolarlık bile AMP olsa ödül alıyorsunuz. Muazzam hem de. Şu arama yerine dikkat etmenizi istiyorum. Birçok arkadaşım videosunu beklediği için arkadaşlar hızlı bir şekilde anlatacağım. Geç oldu çünkü herkes çekmeyi bekliyor. Sağ üstte bakın arama yeri vardı. Buraya herkes AMPL yazsın. Arkadaşlar şu alttaki bakın ikinci sıradaki. Şunları kapatayım ben, bunlar değil. Şu alttaki Ampl Forth Governance yazıyor. Bakın Fort. Bu ikisi açık kalsın. Neden? Arkadaşlar Ampl Forth yukarıdaki yani ikinci sıradaki sizin cüzdanınızda 30 Mart'tan önce bulunması gereken miktar. Alttaki de Fort yazan yanındaki, yani şunu kastediyorum. Birazdan göstereceğim adımları uyguladıktan sonra cüzdanınıza da bu hediye olarak gelecek. Bu bizim hediyemiz arkadaşlar. Fort token bize hediye olarak gelecek. AMPL'yi de cüzdanda saklamanız gerekiyordu. Şimdi bunları eklediniz. Buraya kadar bir sorun yok. Bir cüzdanıma geleyim bak size göstermek için. Şöyle iniyorum. Bakın arkadaşlar benim cüzdanımda en alta bakın ikisi de sıfır. Çünkü ben buraya hiçbir şekilde atmadım. Siz eklersiniz. Zaten önceden gönderenler cüzdanında gözüküyordur. Ampl şu token kesinlikle olacak sizde. Şu Ampl Fort'tan arkadaşlar 1 dolarlık, yarım dolarlık bile olsa yeterli. Ödül alacaksınız. Peki. Peki burada ödülü almaya nasıl hak kazanıyoruz arkadaşlar? DApps kısmı var. Bakın DApps kısmı. Şu DApp kısmına dikkat edin. DApp kısmına. Buna bir tıklayacaksınız. Tıkladınız. Arama yerine dikkat edin, en üstte web sitesini arayın diyor. Buraya şu verdiğim videonun altına eklerim. Bunu kopyalayıp arkadaşlar videonun altına buraya yapıştırın. Bakın şimdi göstereyim size. Tamam yapıyorum. Herhangi bir olumsuz bir şey yok arkadaşlar. Evet, buraya geldiniz. Burada bir sorun yok. Sonra Claim Fort. Mor burada yazı var. Buna tıklayacaksınız. Connect Wallet diyorsunuz. Bakın Fort token cüzdanla bağlanın diyor. Bağlanın diyorsunuz. Sonra arkadaşlar buradan Trust'ı seçiyorsunuz. Trust Wallet'ı en alttan. En altın bir üstünden. Bakalım. Checking diyor. Sizde de böyle yazacak. Checking. Şu an gördüğünüz gibi Claimable Balance 0 yazıyor. Bende yok. Bende olmadığı için çekemiyorum. Elimdeki görüntüleri kullanayım. Ekran görüntülerini öyle anlatayım size. Olan arkadaşlarıma nasıl gelmiş ona göre tarif edelim arkadaşlar. Evet arkadaşlar bakın bir arkadaşımın bu cüzdanının görüntüsü. Birazdan ödeme kanıtlarını da göstereceğim size. Claim Fort'a basmış. Connect Wallet ve bu yazı çıkmış karşısına. Bakın 123 tane Fort token almış. Peki şöyle bir bakalım, direkt cüzdanlarına bakayım. Bunu daha sonra bakın burası önemli. Claim Now'a bastığınız zaman önemli noktayı söylüyorum. Arkadaşlar Ethereum fee ücretleri yüksek olduğu için cüzdanınızda Ethereum olması gerekiyor. Ethereum'u nasıl göndereceksiniz? Hemen söyleyeyim. Geleyim şöyle.
Bakın şöyle. Burada fee ücretini bakın bir arkadaşımızdan 70 dolar almış. Bir arkadaşımızdan 30 dolar. Şuradan Ethereum'u bulun. Ethereum'u veya şu sağ üstten ekleyin yoksa. Ethereum ekleyin, ERC20 olanı. Ethereum'u bulalım hemen. Bakın Ethereum'a tıkladınız. Arkadaşlar buraya bir 170 dolar, 80 dolarlık Ethereum muhakkak gönderin. O paranıza bir şey olmayacak. Çünkü Ethereum fee ücretleri yüksek. Nasıl göndereceksiniz? Mesela Binance'tan buraya ala tıklayın. Binance'tan şu adrese, bu kopyalayın bunu. Buraya bir 70 dolarlık, 100 dolarlık gönderin. Paranız zaten burada duracak. Buraya bir Ethereum gönderdiniz. Neden? Fee ücreti için. Daha sonra, daha deminki resme geleyim. Claim Now'a bastığınız zaman arkadaşlar bunu almak için karşınıza bir saniye. Şöyle bir arkadaşlar bulayım orayı. Arkadaşlar burada fee ücretini gönderirken bakın Claim Now'a bastığında Claim Transaction Failed yazıyor. Böyle hata verebilir. Bir daha deneyin birkaç kez veya fee ücretini ufak bir arttırabilirsiniz. Burayı yaparsınız. Mesela bir arkadaşım 3-4 kez denedim dedi. Hata verdikçe dedi ağdaki yoğunluktan dolayı. Ve onaylandığında arkadaşlar size gelin göstereyim. Bakın bu bir arkadaşımızın hesabı. Dikkat edin en üstte Ampl Forth Governed yazıyor. Tam 3621 dolarlık arkadaşlar bu arkadaşımıza ne gelmiş? Ampl Forth gelmiş. Bu arkadaşımız gerçekten muazzam kazandı. Nasıl çekileceğini anlatacağım şimdi size. Hocam ödül geldi, ödülü aldım. Nasıl çekeceğim? Buradan nakite dönüştüreceğim. Onu anlatırım. Bakalım şurada başka resimlerimiz vardı sanki. Mesela bu da başka bir arkadaşımızın. Buna da 3480 dolarlık gelmiş. Bunları görebiliyorsunuz arkadaşlar. Bakın şimdi diyeceksiniz hocam ne kadar durmalı, cüzdanda ne kadar olsa <laughs> yetiyordu. Yani üzücü bir durum arkadaşlar, alamadık ama önemli değil, siz kazandınız. Ben şey bazlı bakmıyorum bakın. Ben kazanamadım, önemli değil niye ben kazanamadım, yani insanları suçlamam. Benim için arkadaşlar 10 kişi de kazansa benim grubumda o benim için bir arkadaşlar gerçekten bir kazançtır. Ben mutlu yatarım. Çünkü benim grubumdaki insanlar kazanmış. Bakın arkadaşımız ne kadar tutmuş elinde, dikkat edin. Ampl Forth dedim ya arkadaşlar, bu elinizde bulunmalı. Sadece arkadaşlar 0.62 dolarlık ya. Yani 0.62 dolarlık elinizde olsa verdiği miktara bakar mısınız arkadaşlar? 3480 dolar. Yani bunu bu şekilde söylemiş olalım. Bazen ben böyle heyecanlı anlatıyorum. Ballandıra ballandıra anlatıyorsun. Hocam niye öyle yapıyorsun diyorlar. Bunu nasıl arkadaşlar ballandırarak anlatmayayım? Yani bu çok mutlu etti beni. Şimdi ben bunu nasıl çekeceğim? Gelin size bunun nasıl çekildiğini de anlatayım. Şimdi arkadaşlar mesela hesabınıza çektiniz mis gibi 3500 dolarınızı. Ampl Forth Governance var. Bakın bunun üstüne tıklarsınız. Burada gözüküyor zaten bakiyeniz. Göndere basacaksınız arkadaşlar. Göndere. Alıcı adresi diyor. Forth adresinizi yazmanız gerekiyor. Bakın Forth. Binance'a giriyorsunuz. Binance'a var arkadaşlar Forth. Hemen Binance'a gireyim ben. Evet arkadaşlar bakın burada ana sayfa var. Hemen en altta sağda cüzdan var. Yatırmaya basıyorsunuz. Bir adresini bulalım. Evet burada bu ekran gelecek. Buraya arkadaşlar Forth yazalım gelin. Bakın çıktı zaten. Ampl Forth Governance Token diye tıklıyorsunuz.
Gördüğünüz gibi arkadaşlar burada bize bir adres verdi. Bu adresi kopyalayacaksın. Geleceksin sonra buraya yapıştıracaksın. Bende olmadığı için maksimuma tıklayıp göndereceksin. Bu kadar. O yüzden cüzdanınızda Ethereum tutun. Gerekirse 200 dolarlık Ethereum atın arkadaşlar. Yani 3500 dolar için 200 dolar harcanır. Onu açık bir şekilde söyleyeyim. Benim anlatacaklarım bunlar. Binance'a da gelirse dolara çevirin. Atın arkadaşlar parayı. Paranızı güle güle harcayın. Borcu olanlar arkadaşlar ne bileyim özellikle bu şey borç, KYK borçları olan arkadaşlarıma çok iyi gelmiştir bu. Yani grubumda sadece 30'a yakın, 40'a yakın şu an kazanan var. Yani bu da gece gece çok iyi oldu bizler için. Sevinçliyim arkadaşlar. Bunu birazcık maruz görün. İnşallah böyle sistemler karşımıza gelir. Şu 2-3 ay içinde bu ikinci sistem. Bakalım inşallah devamı da gelir. Herkese hayırlı geceler diliyorum. Bol kazançlar arkadaşlar.